Merhaba, sizi tanıyabilir miyiz?
Turgay Özbek ben. Türkiye'nin en eski tarımsal kalkınma kooperatiflerinden biri olan Dönerdere Köyü Tarımsal Kalkınma Kooperatifi Başkanıyım. Yaklaşık 15 yıldan beri bu görevi sürdürmekteyim.
Bu kooperatif sistemleri köylerde yok. Burayla ilgili ben detaylı bilgi almak istiyorum. Çok önemli gördüm. Beni aydınlatırsanız ve seyircilerimiz çok sevinirim.
Evet, bize teşekkür ediyoruz. Şimdi bizim kooperatifimiz 1966 yılında kuruldu. Fakat öncesi var, yani bizi motive eden başka şeyleri var. Biz belki biliyorsunuz, biz 1965 yılında Trabzon'dan, Uzungöl'den buraya geldik. Buraya gelen o dönemdeki babasından yeni ayrılan insanlardı daha çok. Yani cebinde çok fazla parası olmayan, öncesinde baba parasıyla filan idare eden gençlerden oluşan bir köy. Şimdi buraya geldiğimizde bize 135'er dönüm arazi verdiler. Yani bizim ölçeklere göre, Trabzon'daki ölçeklere göre devasa bir alan, bir tarla, bir şey. Bunun işlenmesi lazım. Fakat bu bizim bildiğimiz tekniklerle bunların mümkün olmadığını gördük. Çok kısa sürede motive olduk. Hepimiz bir araya geldik. Ne yapmamız gerektiği konusunda bir araya geldik. İşte bilen kimse ya da kim gördüyse traktör alınması gerekiyor dediler. Bu başka türlü olmaz yani. Ama traktör alınacak da ne kadardır örneğin? 25 bin lira örneğin. Fakat sende ne kadar var? İşte 1 lira. Ötekinde 1 lira. 1 lira bu alınabilecek bir alet değil. Ne yapalım? Birlik olalım. Biz o zaman bu birliğin temelini biz o zaman attık. Sende kaç para var? 1 lira, 1 lira, 1 lira topladığında 22 kişide 22 lira para oluyor. 22 liralık traktör alabiliriz eğer 22 kişi toplanabilirse. Tamam, herkes 1 lirasını, olan olmayan işte babasından ısmarladı işte memleketten filan. Bir traktör alındı. Daha sonra bir başka grup onları görünce onlar da bir 20 kişi, 25 kişi olup bir traktör daha, bir traktör daha, çok kısa sürede 2-3 tane traktör kazandırdık bu köye. Bu bize bu kooperatifçilik anlamında bizi motive etti. Yani eğer birlik olabilirsek birçok şeyi, birçok zorluğu aşabiliriz diye. Ne yapabiliriz? Ürünlerimizi değerlendirmek adına, pazarlamak adına ne yapabiliriz? Kooperatif kuralım. Yani o motivasyon bizi kooperatife kadar götürdü ve 1966 yılında kooperatifi kurduk.
Yani geldikten bir yıl sonra kooperatifimizi kurdun.
Bir yıl sonra hemen yani Van Ticaret Sanayi Odası'nın 90. üyesiyiz. Yani ilk üyelerinden biriyiz. O gün bugün kooperatifimizin faaliyetleri sürüyor. Yani bir takım işte mevzuat eksikliklerine rağmen Türkiye'de kooperatifçiliğe nedense çok fazla önem vermiyor. Türkiye'de belki en fazla önemi biz veriyoruz. Çünkü bunu yaşayarak faydalarını görüyoruz. Yani biz ne yaptıysak bu kooperatif sayesinde yaptık. Düğünlerimizi, öğrencilerimizi, hastalarımızı, hac ziyaretlerimizi filan hepsini bu kooperatif vasıtasıyla yaptık. İşte ürünlerimizi bu kooperatif vasıtasıyla pazarlıyoruz. Alımlarımızı yine bu kooperatif vasıtasıyla pazarlıyoruz.
Yani şu şekilde diyebilir miyiz? Araya aracı koymadan satış yaptığınız için kar size kaldı.
Aynen öyle, aynen öyle. Şimdi ben 15 yıldır bu sistemin içerisindeyim. İnandığım için buradayım o kadar uzun süre. Bu süreç içerisinde dünyadaki uygulamalara bakmaya çalıştım. Bu sistem dünyayı kalkındıran aslında sistem. Yani şu anda gelişmiş olan bütün ülkeler, Avrupa'daki işte Danimarka'dan Amerika'ya, Hollanda'dan Çin'e kadar dünyada gelişmiş ülke hangisi ise bunu kooperatifçiliğe borçlular yani. Bu sistem olağanüstü bir sistem. Daha sonra kaşar üretimine geçtik. Yani o zaman çok ünlü kaşarcıydık. Yani Türkiye'de çok az sayıda kaşar üreten kurumlar vardı. Bunların biri de biziz. Yani İstanbul piyasasında belirleyici bir role sahiptik çok uzun zamanlar. Daha sonra bu işte 80'lerde filan, 85'lerde filan hayvancılığımız azalınca, yani ortaklarımız daha başka ekonomik alanlar keşfettikten sonra hayvancılık daha azalınca biz Van piyasasına yöneldik. Ürün gamımızı genişlettik. Bizim bu kooperatif bünyesinde aynı zamanda süt ürünleri üretim tesislerimiz de var. Şu bina.
Şu kısımlarda, oralarda çektim zaten.
Evet, bu bina süt ürünleri üretim tesisleri.
Koyarım altına videonun.
Avrupa Birliği standardında bir üretim tesisimiz var. Tabii bu devlet destekleriyle yapıldı. Dediğim gibi bu bizim eski işletmemiz, mandıra dediğimiz.
Şu kısımdaki eski yer.
Tabii bu. Şimdi şu anda çiftçi eğitim ve dinlenme lokali olarak kullanıyoruz. Tabii bu teknoloji bitti. Avrupa Birliği standardında üretim yapmamız gerekiyor. Bu kırsal kalkınma bileşeninden yaptığımız yeni tesisimiz. 10 ton gün kapasiteli bir tesisimiz. Şu anda üretimimizi burada yapıyoruz. Bizim tesislerimiz Avrupa Birliği standardında. Dediğim gibi bu kırsal kalkınma bileşeninden hibe desteği alarak bunu gerçekleştirdik. Bunun üstünde bir Sosyal tesislerimiz var. Hemen fabrikanın üstünde düğün, toplantı gibi etkinliklerin yapıldığı son model 300 kişilik bir düğün salonu, toplantı salonu, taziye salonu.
Abi köyde hiçbir şeyiniz eksik değil ya.
Efendim?
Hiçbir şey eksik değil.
Yok, bize eksik olmaz.
Her şey var.
Bir dediğim gibi inandığım bir sistem, komünal bir bakış açısı. Burası bizim üretim tesislerimiz. Burası da işte
Kısım üretim tesisi. Şu üst kısımda düğünlerin falan yapıldığı yer.
evet, sosyal amaçlı.
Üretim tesisine böyle bakma şansımız var herhalde. Yani o kadar güzel olmuş ki her şey köyün kendi içinde kurulmuş.
Burası giriş. Burası bizim ortaklarımız sütünü sağar 10 dakika içinde buraya getirir ve biz soğutmaya alırız.
Süt sağdıktan sonra buraya geliyor hiç beklemeden 10 dakika bakraçlarla.
Evet, 10 dakika içerisinde, yani o bakteriler henüz üremeden burada tartarız. Ortaklarımızın hesabı var şeyde, muhasebede.
Hı.
Ortaklarımız kaç kilo getirdiyse anında yazarız. Ve ay sonunda, tabii bu asıl esprisi bu. Ay sonunda işte maaş varsa o kazançtan çıkarırız, masraflarımızı çıkarırız. Geri kalan ne kazandıysak aynı şekilde ortaklarımıza sütü oranında böler, ortaklarımıza dağıtırız.
Burada bir geçim sıkıntısı olmaz böyle olan yani.
Yok hamdolsun.
Çok güzel.
Bu dediğim gibi buradaki süt, yani ilk gelen süt burada toplanır.
Tamam.
Burada sistemle,
Şurada alttan pompası var.
burada pompayla soğutma tankına alınır.
Şu kısmı.
Soğutma tankında eğer üretim yapılmayacaksa soğutma tankında bekletilir.
Bekle.
Eğer üretim yapılacaksa el değmeden tabii. El değmeden eğer yoğurt yapılacaksa tabii bu bize ne üretimimizi yapacağımızı yaptığımız analiz belirler. Yani sütün durumu nedir, ne ürüne uygundur anlamında. Eğer yoğurt yapacaksak el değmeden buraya alınır pompalar vasıtasıyla. Bu sistem aynı zamanda
Dinliyorum abi ben sizi.
bu bizim markamız.
Dönkop.
Evet, Dönerdere Kooperatifi kısaltınca. Aynı zamanda bu sistem kendi kendini temizleyebilen bir sistem. Bu hiçbir şeye el değmez. Eğer ayran yapılacaksa başka bir ünite var. Onu da buradan isterseniz gösterelim.
Şöyle gösterelim.
Akış şeması aslında tersinedir. Buradan başlar ama biz buradan başladık süt kabulü.
Çok güzel abi ya.
Burada süt kabulü burada yapıyoruz.
Normalde buradan süt kabul.
Burada, evet. Burada ayran üretimi yapıyoruz.
Yani güzel bir marka olmuş. Bakın şurada ayran yerinin ayran üretimine kadar es geçmemişler, yazmışlar.
Evet, evet.
Bu kısım ayran üretim kısmı.
Bu da bizim ayran üretim
Bandınız.
ünitesi diyelim.
Avrupa standartlarında eksiksiz.
Tabii Avrupa standartlarında. Yani bizim Tarım Bakanlığı onay belgeli bir işletme bu.
Çok güzel ya.
Bu da bizim işte ambalaj odamız.
Bu kısım ambalaj.
Bu da laboratuvarımız.
Teknik araştırmaların yapıldığı laboratuvar.
Yani bu sütün Durumunu bize analizini yapan ve üretimi ona göre planladığımız bir alanımız.
Laboratuvarda şöyle gösterelim size.
Burada işte 8 ayrı parametreyle testini yapıyoruz. Yani su olmaz bizim, hepsi zaten bütün köy hepimiz ortağı. Su olmaz ama yani sütün yağ değeri gibi şeyleri burada belirliyoruz. Sütün durumunu belirliyoruz. Ona göre üretimi planlıyoruz. Yani eğer süt ayrana uygunsa ayran olur.
Neye uygunsa.
Yoğurda uygunsa da yoğurt olur gibi yani. İnkübasyon.
Ne demek?
Şimdi bu inkübasyon hem soğutma hem ısıtma ünitesi. Yani bu yoğurdu hiç şey yapmadan, dokunmadan burada bütün işlemleri yapılıyor. Yoğurda dokunursanız farklı bir tadı olur, farklı bir özelliği olur. Burada hiç dokunmadan hem ısıtıyoruz, mayasını tuttuğu zaman da anında soğutabilme özelliği var bu odanın.
Dolaplar.
Bunlar da dondurucudur. Yani dondurularak muhafaza edilmesi gereken ürünleri de buraya koyuyoruz. Bu tamamen katkısız bir üründür. Tamamen katkısız yani.
Tereyağı mı bu şimdi?
Bu tereyağıdır. Tamamen katkısız. Bizim hayvanı beslememiz de tamamen katkısızdır. Yani biz kesif yem, suni yem kullanmayız. Yani bu şey bir arı misali. Hayvan tarlada ya da işte merada ne aldıysa o şekilde tamamen katkısız olarak ev yapımı formunda tereyağı üretiyoruz.
Ne aldıysa.
Türkiye'nin her yerine gönderiyoruz. Yani biz aşağı yukarı 60 yıllık bir kuruluşuz ve hemen hemen Türkiye'nin tamamı bu kuruluşu tanır. Biz de o sorumlulukla üretim yapıyoruz. Aynı zamanda bizim şey var, bir de bu yetiştiremiyoruz. Burada bir nedirli? Kuymaklı peynir var bizim meşhur.
Kuymaklı. Ha.
Karadeniz usulü. Onu yetiştiremiyoruz. Şu anda belki de yoktur.
Çok gidiyor.
Türkiye'nin her yerine gönderiyoruz. Yani tanımadığımız adamlar bizi arıyor. Bana işte şu kadar gönder. Direkt tüketiciye gönderiyoruz. Memnuniyetle de tüketiyorlar.
Çok güzel. Peki üst katta da bir düğün salonumuz var dediniz. Orayı da bir gösterelim.
He.
O da kıymetli bir şey çünkü.
Oraya da bakalım isterseniz. Oraya da bakalım. Geçen dün herhalde bir düğün gerçekleştirdik orada.
Dün ona da yetişmeyi düşündük, yetişemedik. Evet, dün bir düğün vardı. Doğru.
Evet, ya yetişemediniz, evet.
Yok, yetişemedik. Kendi kendine yetme diyebilir miyiz kısaca?
Efendim?
Kendi kendine yetme diyebilir miyiz bu sisteme?
Tabii tabii.
Üretim olsun, düğün salonu olsun, köy olsun, birliktelik olsun, kooperatif olsun.
Tabii tabii. Zaten birlik olmasa buralara gelmeniz imkansızdır yani.
Gelmez. Normalde bu üretim tesisinin içinden geçtik, buradan geçilmiyor. Burada kapısı var düğün salonunun, onu söyleyelim.
Buradan giriliyor. Akış şeması böyle işte, yani lavabo var.
Elinizi yüzünüzü yıkamanız gerekiyor. İşte elbisenizi, personelin elbisesini falan değişmesi gibi. Burada banyo var, işte tuvalet var, lavabo var.
Dışarıdan kimse yok. Herkesin anahtarı burada. Dışarıdan kimsenin gelip girme şansı yok.
Evet.
Güzel olmuş.
Evet, burada toplantı odamız var.
Kısım böyle toplantıların falan yapılabildiği yer.
Burada kooperatif toplantıların ya da köyle ilgili toplantı yapılacaksa. Artık montajı yaparsın, arada keseceğiz, ne yapalım?
Onları kesiyorum abi.
<laughs> Sağ olun. Burası da bizim yönetim kurulu odamız.
Kesmeden mümkün değil. Odası.
Burada
Markaların olduğu.
markalarımız var. Türkiye'de en doğal üretim yapan tesislerden biriyiz. Biliyorsunuz bu süt üzerinde çok büyük oyunlar oynanabiliyor yani.
Hile çok. Doğru.
Ama bizde yani illa para kazanalım mantığı yok. Tabii ki para da kazanmasak ayakta duramayız. Düzgün yaparsanız kazanırsınız.
Marka olursun, tercih edilirsin.
Fakat bu şimdi algı meselesiyle ilgili. Mesela eskiden bu doğalla ilgili çok fazla şey yoktu. Fakat şimdi basın olsun, medya olsun bu doğala dönüş şeyi olunca bir fark edilmeye başladık.
Bilinirlik başladı.
Burası bizim toplantı salonumuzdur. Burada mutfağımız var. Buradan işte çayımızı, şeyimizi.
Meşrubat buradan ikram ediliyor.
Evet. Şu anda tabii şu tertip taziye tertibine de geçebilir.
Göstereyim.
Burası şu anda horon, dediğim gibi bir iki gün önce düğün yaptık. Şu anda horon modunda açık alan.
Horon modu. Ortalık açık. Burada.
Biz aynı zamanda şurada söylemek isterim. Ben burada doğdum. Yani 1965 yılında geldik. Bizim buradaki çevredeki kültürden de güzel kültürden de etkilendik açıkçası.
Hı hı.
Yani bu düğün salonunda bir yandan kolbastı oynanır, aynı anda bir yandan da şemmame oynanır <laughs> bu coğrafyada.
Hepsi bir arada.
Evet.
Çok güzel bir şey ya.
Evet.
Böyle kendileri düğünleri için güzel bir alan yapmışlar. Ses sistemlerinden masalara kadar
O dediğim gibi işte ses sistemi. Bununla ilgili de bir şey söylemek isterim. Bu tabii bu tesisleri hepsini biz yaptık. Hacı abim yönetim kurulu başkan yardımcımız. Biz birlikte yaptık bu tesisleri. Fakat şu sandalyeyi, masaları, bu ses sistemini tamamen Dönerdere köyü gençleri kendi emekleriyle, kendileri toplanarak bizim Salih hocamız var, Doktor Salih Genel.
imkanları.
Onun öncülüğünde, onun çabasıyla bu sandalyeler, bu ses sistemleri falan onun çabasıyla, gençlerin çabasıyla köye hediye edildi diyelim yani.
Şu an horon modunda, ortalık açık.
Şu an horon modunda, evet.
İstedikleri gibi horon çekebilirler.
Evet. Şimdi bura bizim tandır evi.
Bizim ortaklarımız eğer ekmek yapacaksa anahtarı yetkiliden alır. Burada iki çeşit tandır evi var. Yani bir ayakta ekmek yapıyorsun. Bir de bizim geleneksel tarzdaki tandır evi var böyle. İşte yufka filan bu tarz hamur işleri burada yapılır. Yani ortaklarımızın hizmetinde olan bir ünite burası tabii.
O bile var. O bile var.
Tabii. Burası bizim işte çiftçi eğitim lokalimiz bura. Yani bir bu hayvancılıkla, tarımla ilgili bir eğitim verilecekse burada toplanırız. Burada işte her şeyimiz var. Burada toplanırız, eğitimimizi alırız. Bunun yanında bir satış mağazamız var. Ortaklarımızın ihtiyaçlarını gidermek için daha önce planlanmış, çok iyi çalışmış.
Karşılaması için.
Fakat maalesef bu üç harfli marketler çoğaldıktan sonra ihtiyaçlarını daha çok ortaklarımız işte oradan gidip karşılıyor.
Karşılıyorlar.
Burada bizim derneğimiz var. Aynı zamanda Dönerdere Köyü'nü tanıtma, yaşatma ve güzelleştirme, geliştirme derneği.
Aldık oralarda.
O vasıtayla da elimizden geldiğince köyümüzü güzelleştirmeye, geliştirmeye çalışıyoruz. Bu kadar. Çocuk parkımız var. İşte her şeyimiz var.
Çektim oraları da. Şimdi şöyle söyleyeyim. Öncelikle iki kere teşekkür ediyorum size.
Biz teşekkür ediyoruz.
Birincisi bana zaman ayırıp burayı gezdirdiğiniz için teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür.
İkincisi de böyle bir sistem kurduğunuz için. Ben hiçbir köyde gezdiğim rastlamadım. Yani bu kadar düzenin bir arada olduğu, yani komün bir sistem.
Evet.
Her şey bir arada.
Evet, evet.
Satılandan kazanılıyor, alınandan kazanılıyor, kendi ürününü satabiliyor.
Evet. Evet. Evet.
Yukarıda düğün salonu var ki siz sistemi kurmuşsunuz.
Evet.
Böyle durumu çok kötü olan insan yok çok şükür.
Yok, hamdolsun.
Ama işte böyle hizmetler var.
Hamdolsun. Hamdolsun. Hamdolsun.
Bunlar için çok teşekkür ederim size. Umarım örnek olur bütün Türkiye'mize.
Biz de çok teşekkür ediyoruz. Köyümüzün ve kooperatifimizin tanıtımına katkı sağlayacağına inandığımız bu çekiminiz için, bu çalışmanız için biz de çok teşekkür ediyoruz.